Evet arkadaşlar, şu dolapları falan sildim iç dış. Şimdi şu yerini halledeceğim. Anneciğim. Sen mi geldin? Tamam.
Şunun tadına bak da içeceğim yani.
Dur, çekil kamera. Tam git git.
Allah. <laughs>
Çekil istiyorum.
Ama reklam yapar gibi olur, onu alsaydın onu.
Bir şey olmaz, sen git.
Ya gerçekten bak sonra videoyu kaldırmak zorunda kalma.
Neyi? Bir şey olmaz.
Şimdi ürün içeriği üretmiyoruz.
Oğlum tamam. Reklam değil o.
Reklam bu arada.
Hadi sen git. Sen görünme diye kapıyı kapatıyorum. Çünkü bu taraf çevireceğim kamerayı. Zülfikar Gilada'yı kapının önüne koysana buraya. Yeri kurulayacağım.
Öten ne oğlum? Açık Hadi anneciğim süpür iki dakika oraları. Kabalarını topladım. Dolapların içindekileri kolye yerleştir, boşalt orayı. Buranın şeyi çıkık annem ya. Neyse onu baban yapar.
İşim bitsin sana bir sürprizim var.
Tamam aşkım.
Evet. Şunu ver.
İçecek misin?
Ya içmekten ziyade zevkten kullanıyorum.
Ali'yi bir arasana. Arıyor.
Kim?
Ali ara. Vilada'yı getirir misin? Vilada'yı getirir misin anneciğim? Getir Vilada kovasını.
Bölümü. Nerede? Ee? Hayır.
Şunu al annem. Suyunu silkele de süpür kalan yerleri.
Ne?
<laughs>
Ben videoyu çektim kendine. Kaç altı? Kaç altı?
Evet arkadaşlar, çok yoruldum bu arada. Şöyle bakın. Şöyle iyi oldu. Böyle bitti. Temizledim güzelce. Şu şekilde mis gibi oldu. Artık ben ölüyorum yorgunluktan. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Burada balık yapıyorum arkadaşlar. Bir yandan balık kızartacağım. Bir yandan da şu tarafı bir toparlayacağım. Gördüğünüz gibi gerçekten bugün pek ilgilenemedim evde.
Sabah yürüyüşe gitmiştim. Baktım bir tane amca balık satıyor. E, yanımda da para yoktu. Ondan sonra dedim şey yapayım amca dedim. Kalacaksan dedim evim yakın. Ben dedim para alayım geleyim. O da kızım sonra verirsin dedi. Dedim amca seni tanımıyorum sonra nasıl vereyim? Öyle olunca tamam o zaman dedi. Parayı aldım götürdüm, balığı getir. Balığı dedi al parayı getir. E, tamam dedim. Gelince alayım, yok dedi. Neyse balığı aldım, parayı aldım götürdüm. Ondan sonra meğerse o amcayla da komşuymuşuz. O da yakınımda oturuyor, yakın oturuyormuş yani. İki, iki site falan var galiba aramızda. Ondan sonra ben dedi seni tanıyorum kızım dedi, komşuyuz dedi. Sevindim öyle olunca da hani en azından biliyorlar ben tanımasam da. Şimdi sen yabancı geldiğin için e, hani herkesi bir anda tanıman mümkün değil. Ama sen yabancı olduğun için, bir tek de sen yabancı olduğun için insanlar doğal olarak daha çok unutmuyorlar. Çünkü sen bir kişisin, onlar kaç kişi. Senin alışman, insanları tanıman daha uzun sürüyor. Bugün böyle tavaya dizmek istemedim arkadaşlar. Tane tane kızartacağım. Sabah küçük oğluma dedim, bugün izinliydi oğlum ne yapıyorsun dedim. İşe gitmiyor mu? Gitmiyorum dedi. Yanına başına da para koymuş dedim. Bu benim olsun mu dedim. <laughs> Olsun dedi. Tamam dedim. Gittim ona da balık aldım. Bu arada da hiç şey demiyorum, canım istedi falan demiyorum, tamam mı? Anneciğim sen evdesin diye yaptım. <laughs> Öyle dedim. Sen evdesin diye yaptım kuzum dedim. Şunu ben biraz böyle çıtır çıtır seviyorum. Çok yumuşak sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden bu böyle bugün çıtır çıtır olsun. Oğlan da gelirken yeşillik getirecek. Yemek yapmak istemedim. Dedim bugün böyle olsun dedim. Ne yapayım aman.
Bugün temizlik yapacağım diye bayağı yoruldum. O daha sizin gördüğünüz temizlik yaparken o dışarıdan görünen yüzü kaç kere silindi. Ha Allah var, çok yağlı falan değilmiş şey mutfak dolabı ama yine de temizledim. Taşınıyorsun sonuçta, kirli olacak tabii ki ama hani yağlı falan değilmiş. Anneme dedim böyle böyle dedim, balık aldım dedim. O da dedi bu sene ben yiyemedim falan dedi, içime dert oldu. Ama cadı karıya daldığım zaman ikicik yiyor, kaynanaya götürüyor. E, o da yesin ama sen ye yani, niye şey yapıyorsun hani. Alıyor, geri kalan ne kadar yaptıysam öylece ona veriyor. O da yesin, sen de ye yani, doldurup da hepsini vermenin gereği ne? Şöyle güzelce kızarsın, böyle çıtır çıtır olsun. Hı. Arkadaşlar tuzu az olmuş. Tuzu az olmuş. Biraz bu kızara dursun. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ya tavaya dizdiğimiz zaman şöyle tane tane durmuyor şu şekilde. Ben böyle alıp alıp yemesi hoşuma gidiyor. Şimdi bu arada şöyle bir şey oldu. Benim oğluş gelirken alacaktı. Anne ben biraz gecikebilirim dedi. O yüzden ben şimdi şurayı toparlayacağım. Şeye gideceğim.
Markete gidip bir yeşillik alıp geleceğim. Hatta şu şurada ıslansın. Ben gelince tekrar döneceğim. Arkadaşlar merhabalar. Şu an geldim. Tereyle rokayı bulamadım. Maydanoz vardı sadece. Şu an inanılmaz canım yanıyor. Ben ölüyorum. <laughs> Böyle şuramda bir ağrı var ve şuramda ve sırtımı şuraya vuran bir ağrı var. Çok kötüyüm gerçekten. Hiç salata falan da yapmaya uğraşamayacağım. Biraz domates, salatalık, soğan, biber doğrayacağım. Kendine gelsin. Gücüm şu an hiç kalmadı. Çok kötü hissediyorum. Poşet elimde resmen ağırlaştı. Az az aldım. Yani hepsini toplasan üç kiloya var ya yok. Ama şu şuralarımın ağrısından duramadım. Duramadım yani ya, olmuyor. O yüzden öylece dedim kalsın. Sağlık sorunlarım olduğu için arkadaşlar dayanamıyorum. Kaldıramıyorum. Bugün de çok yoruldum. O yüzden şu an çok kötüyüm. İnşallah ağrımı atlatabilirim, yoksa nasıl olacak bilmiyorum. Çok kötüyüm şu anda ağrım. Şöyle doğrayayım da. Ne yapayım, böyle olsun bugün de. Bir de çok sıcak video çekiyor. Gel gel.
Şu telefonu şarj takacağım sana.
Kimin açı?
Bir tane de soğan doğrayayım da. Şu an zor dayanıyorum. Hemen belki ola ki ben yemem bile bilmiyorum. Şu an yiyecek durumda bile değilim. Birazcık uzanmak istiyorum. Çünkü çok kötüyüm şu anda. Oğlan arasana ne zaman geliyormuş.
Abi mi?
Evet. Şimdi çayımızı ve çatallarımızı vır zıvır koyacağım, ekmeğimizi. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha fazla dayanamıyorum. Kapatıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.